Merhaba arkadaşlar. Adım Tanju Açı. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Yüksek Lisans öğrencisiyim. Sinirsel Hesap ve Sinirsel Ağlar dersi Yapay Sinir Ağları konulu anlatımıma hoş geldiniz. Ders içeriğinde size neler anlatacağım? Şöyle bir bakalım isterseniz. Öncelikle ANN dediğimiz yapay sinir ağlarının tarihçesinden kısaca bahsedeceğim size. Makine öğrenmesi ve derin öğrenme kavramları üzerinde biraz duracağız. Sonrasında yapay sinir ağlarını biraz daha yakından inceleyeceğiz. Yapay sinir ağlarını biyolojik sinir ağlarıyla karşılaştıracağız. Perceptron modeli dediğimiz tek katmanlı bir sinir ağını AND kapısı, multilayer çok katmanlı kısımda ise XOR kapısı problemini çözerek dersimizi sonlandıracağız. O halde içerikle alakalı kısa bilgilendirmeden sonra dersimize geçebiliriz. Bilgisayar bilimi ve yapay zeka tarihine bakarsak, içinde bulunduğumuz yüzyılın en büyük gelişmelerinden biri 1950 yılında Alan Mathison Turing isimli İngiliz bilim adamının icadı olan Turing makinesidir. Alan Turing bilgisayar biliminin kurucusu olarak sayılır. Geliştirmiş olduğu Turing testi ile makinelerin ve bilgisayarların düşünme yetisine, yani düşünme yeteneğine sahip olup olmadığı konusunda bir kriter öne sürmüştür. Bu konuda 1950 yılında yayınladığı Hesaplama Mekanizması ve Zeka isimli makalesinde sözü geçen sanal makine daha sonra aynı isimle adlandırılacaktır. Son yıllarda yapay zeka konusunda yapılan araştırmalar insan beyninin öğrenme ve karar verme fonksiyonlarını taklit eden yapay sinir ağları yani Artificial Neural Networks üzerinde yoğunlaştırılmıştır. Yapay zekanın alt kümesidir makine öğrenmesi. Temel olarak kendi ürettiği sonuçlar ile kendisini daha kullanışlı çıkarımlar yapmak adına eğitebilen bilgisayar programlama teknikleridir. Yani öğrenebilen bir bilgisayar programıdır diyebiliriz. Basitçe bir bilgisayara yapacak işleri açık açık belirterek programlamak yerine ona örnek veri setleri vererek yapacağı işi öğrenmesini sağlamaktır. Programlar çalıştıkça öğrenir ve tutarlı sonuçlar vermeye çalışır. Klasik bilgisayar programı bu şekildedir. Program kullanıcıdan ya da etrafından bilgiler alır. Programladığı üzere olan prosedürleri tamamlar ve çıktı üretir. Makine öğrenmesinde ise konsept değişir. Artık yukarıdaki gibi veri ve programı verip çıktı almak yerine veriyi ve çıktıyı vererek bilgisayar programını bilgisayara kendisinin yazdırmasını sağlıyoruz. Bilgisayarlar artık biraz daha hesap makinesinden uzaklaşarak insan gibi işlem yapmaya yaklaşıyorlar. Geleneksel bilgisayar programlarında programın hep aynı şekilde çıkacağını varsayarız. Zaman içerisinde değişmez ve verilen veri neyse çıktı her koşulda aynı olmalıdır. Teoride bu böyledir. Bu mümkün değil tabi. Bir sistem eninde sonunda kararlı çalışmayı sonlandıracaktır. Çünkü evrendeki tüm organizmalar bozulmaya eğilim gösterirler.
Derin öğrenme kavramı ise veri işlemede insan beyninin işleyişini taklit eden bir makine öğrenmesinin alt dalıdır. Amaç beyindeki sinir ağlarının modellenmesini oluşturmak ve problemlere insansı çözümler üretmektir. Bu şekilde makinelerin insan denetimi olmadan öğrenmesi sağlanması amaç edilmiştir. Bunun için de yapay sinir ağları kullanılır. Yapay sinir ağlarına biraz daha yakından bakalım. Yapay sinir ağları kısaca YSA olarak isimlendireceğiz. İnsan beyninin çalışma prensiplerinden esinlenerek oluşturulan bir makine öğrenme modelidir. YSA'lar karmaşık problemleri çözmek ve verilerdeki örüntüleri tanımak için kullanılır. İnsan beynindeki sinir hücreleri olan nöronların matematiksel bir modelini taklit ederler. Peki yapay sinir ağları nerelerde kullanılır? Yüz tanıma ve el yazısı tanıma dahil olmak üzere resim ve görüntü tanıma uygulamalarında yaygın olarak kullanılır diyebiliriz. Convolutional Neural Networks gibi özel türdeki YSA'lar bu alanda kullanımda özellikle etkilidirler. Bunun yanında dil modelleri, duygu analizi, makine çevirisi ve metin oluşturma gibi dil tabanlı problemleri çözmek için yine YSA'lar kullanılır. Finans ve hava durumu tahminleri gibi sürekli değişen sistemlerin gelecekteki durumlarını tahmin etmek için ANN'lerden faydalanılır. Oyun karakterlerinin davranışlarını simüle etme ve karmaşık sanal dünyalar oluşturmada yine kullanıldığı bir diğer alandır. Bunun dışında birçok alanda yapay sinir ağları modeli problem çözme için kullanılmaya devam etmektedir. Yapay sinir ağlarının modellenmesinin esinlenildiği biyolojik sinir hücresini inceleyelim. Biyolojik sinir sisteminin en temel elemanı nörondur. Nöron, dendritler, çekirdeğinde içerisinde bulunduğu hücre gövdesi, aksonlar ve sinapslardan oluşur. Peki bu bölümler ne işe yarar bakacak olursak? Dendritler sinir hücresinin ucunda bulunur ve ağaç kökü görünümünde bir yapıya sahiptirler. Dendritlerin görevi bağlı olduğu diğer nöronlardan veya duyu organlarından gelen sinyalleri çekirdeğe iletmektir. Çekirdek dediğimiz hücre gövdesinin içindeki yapı ise dendritlerden gelen sinyalleri bir araya toplayarak aksonlara iletirler. Aksonlar toplanan bu sinyalleri işleyerek nöronun diğer ucundaki sinapslara iletirler. Sinapslar ise yeni üretilen sinyalleri diğer nöronlara iletme veya tepki üretme için görevlendirilmiştir. Sinirler girdi bilgilerini duyu organlarından alırlar. Daha sonra alıcı sinirler bu sinyalleri işleyip bir sonraki sinire aktararak sinyalin merkezi sinir sistemine kadar ulaşmasını sağlarlar. Merkezi sinir sistemi bu sinyalleri alıp yorumladıktan sonra tepki sinyalleri üretir. Bahsettiğimiz sinyaller de tepkilerin bu oluşacağı organlara tepki sinirleri vasıtasıyla aktarılırlar. Bu sayede duyu organlarından gelen bilgiler karşı tepki organlarına uygun işaretler sinir sistemi vasıtasıyla yollanırlar. Yapay sinir ağlarının biyolojik sinir hücrelerini modellediğini söylemiştik.
Peki biyolojik sinir hücresindeki bu yapıları YSA'daki karşılıkları nelerdir? Bunlara bakalım. Biyolojik sinir hücresindeki sinapslar YSA'larda, yani yapay sinir hücrelerinde girdi ve ağırlıklar olarak temsil edilir. Dendritler toplama ve dendritler toplama fonksiyonu, çekirdek aktivasyon fonksiyonu, aksonlarsa çıktı yani output olarak temsil edilir. Sinir ağlarındaki işleyişi anlayabilmek için nöronlardaki impuls iletimini düşünebiliriz. Burada dendrit uçlardan alınan veriler çekirdekte ağırlıklandırılarak akson boyunca iletiliyor ve başka bir sinir hücresine bağlanıyor. Bir nörondan çıkan aksonlar diğer nöronun girdileri olmuş oluyor. Bu şekilde sinirler arası iletim sağlanmış olur. Bunu bilgisayarda modelleyip eğitebilmemiz için bu işlemin algoritmasını bilmemiz gerekir. Yani girdilere bir dizi komutlar uygulayarak çıktı elde edebilmemiz gerekir. Peki bunu matematiksel olarak nasıl ifade edebiliriz? Bunu inceleyelim. Matematiksel modele baktığımızda giriş değerlerini görüyoruz. X1, X2, X3, Xn şeklinde isimlendirdiğimiz. Sonra ağırlık olarak isimlendirilen W1, W2, W3, Wn şeklinde olabilecek olan ağırlık değerlerimiz var. Ardından bir toplama fonksiyonumuz bulunuyor. Toplama fonksiyonumuza etki eden bir bias'ımız mevcut. Bias B değerimiz. Ardından toplama fonksiyonundan çıkan değeri bir aktivasyon fonksiyonuna tabi tutarak çıkışı elde ediyoruz. Peki bu söylediğim terimleri biraz daha açalım. Giriş değerleri girdi olarak kabul edebileceğimiz verilerdir. Yani x1, x2 dediğimiz veriler. Ölçümlerle veya sensörlerle elde edilen ya da ham veriler olabilir bunlar. Ağırlıklar, yani W ile isimlendirdiğimiz ağırlıklar ise inputlara, yani girişlere etki ederek çıkış değerlerinin oluşumunda ve öğrenmede önemli dış etkenlerin değerleridir. Ağırlıklar giriş verilerinin nöron çıkışına olan etkisini belirlerler. Bias dediğimiz kavram, bias değeri nöronun aktivasyon eşiğini temsil eder. Başlangıçta rastgele değerler verilebilir. Sonra güncellenecek zaten. Güncelleme durumunda ise bias değeri yine değişime uğrayacaktır. Toplama fonksiyonu input değerlerinin ağırlıkları ile çarpımlarının toplamını ifade eder. Yani x1 çarpı v1 artı x2 çarpı v2 artı x3 çarpı v3 xn çarpı vn toplamları bizim toplama fonksiyonumuzu ifade etmemizi sağlıyor. Aktivasyon fonksiyonu, toplama fonksiyonunun ardından aktivasyon fonksiyonu ise çıkış değerlerini bir fonksiyona sokarak Mimarimizde non-lineerlik elde ederiz. Aktivasyon fonksiyonu kullanmazsak kompleks problemleri çözemeyiz ne yazık ki. Diğer taraftan sigmoid, ReLU, tanh gibi aktivasyon fonksiyonları kullanarak çıkış değerleri 0 ile 1 arasında veya eksi 1 ile artı 1 gibi değer aralıklarında kalması sağlanabilir. Bu yapı özelinde tek katmanlı bir sinir ağı uygulanan modele Perceptron modeli deniliyor. Konuyu girişlerin belirli ağırlık değerleriyle çarpılarak toplanması sonucu elde edilen veriyi bir aktivasyon fonksiyonuna sokarak çıkışın elde edilmesi şeklinde toparlayabiliriz. Modelde tek katman çıkış katmanı olarak kabul edilir. Yani bu gördüğünüz model tek katmanlıdır. Girişler katman olarak sayılmaz. Evet, şimdi basit bir problem olan AND kapısı problemini çözmeye çalışalım. AND kapısı problemi iki sınıflı, çıkış üreten ve tek katmanlı bir modelle ifade edilebilen basit bir problemdir. Çalışma şekline bakacak olursak iki giriş olmalı. İki girişten gelen değerlere göre çıkışlarımız 0, 0, 1 olacak şekilde eğitilmesi gerekiyor modelimizin. Koordinat düzleminde grafiğini çizecek olursak AND kapısının içi boş yuvarlaklar 0 çıkışlarını ifade ediyor. İçi dolu yuvarlak da 1 çıkışını ifade ediyor. 0 çıkışı olan 3 tane noktamız giriş ve çıkışların 0'a 0 olduğu, 1'e 0 olduğu ve 0'a 1 olduğu durumlarda sadece 0 olduğunu görebiliyoruz çıkışın. Dolayısıyla 1 ve 0'ları, yani çıkışın 1 ve 0 olduğu durumları birbirinden ayırmak için tek bir doğru çizmemiz yeterli olacaktır. Bu doğrunun nereden çizileceğiyle alakalı problemimizi çözme adımlarına geçebiliriz. Modelimizi çizmeden önce bir threshold değerini belirliyorum. 1.5 olarak belirledim ben. Varsayılan bir değer. Ardından ağırlıklarımızı 2, 2 olarak verdim. Çıkış işlemimizin doğruluğuna göre yine threshold değerimiz veya ağırlıklarımız güncellenebilir, değiştirilebilir. İşlem kısmına geldiğimizde ise modelimizi çizdik. X1, X2 girişlerimiz. Ağırlıklarımız V1, V2. Aktivasyon fonksiyonu olarak kullanabileceğimiz eşik değerimizi Q olarak isimlendirdik ve 1.5'tan büyük olma durumunu, koşulunu belirttik. Ne yapacağız burada? X1 ve V1'i X2 ile V2'yi çarpıp toplayarak eşik değerimize, yani threshold değerimize karşılaştırma işlemini yapacağız. Karşılaştırmaya göre de outputlarımızı oluşturacağız. Şurada bakın aktivasyon fonksiyonumuz da belirtildi.
Z toplam fonksiyonumuz 1,5'tan büyük eşit ise 0 çıkışını verecek. Z toplam fonksiyonumuz eğer 1,5'tan büyükse 1 çıkışını verecek. Şimdi tablomuzdaki x'lerin yani girişlerin değerlerine göre işlemlerimizi yapmaya başlayalım. Tablomuzda girişler neydi ilk olarak? 0'a 0'dı. X1 yani 0, x2 0 olacak şekilde işlemlerimize geçiyoruz. Z eşittir 0'a 0 olduğu durumlarda x1 çarpı v1, v1 2 idi. X2 çarpı v2, v2 de 2 idi. 0 çarpı 2, 0 çarpı 2'nin toplanmasıyla elde ettiğimiz toplam fonksiyonumuz yani z'miz 0. Şimdi bu sıfırı z değerini bizim fx aktivasyon fonksiyonumuzdaki threshold değerimizle karşılaştırıyoruz. 0 1,5'tan küçük olduğu için çıkışımız 0 olacaktır. Gördüğünüz gibi çıkışımız 0. Peki tablomuza bakıyoruz. Tablomuzda çıkışımız 0 olması gerekiyor muydu? Evet. Tablomuzdaki çıkışımız 0'dı. Bizim elde ettiğimiz tahmin değerimiz de 0. Doğru bulmuş olduk. Şimdi diğer girişler için x1'in 1, x2'nin 0 olduğu durumlar için işleme bakalım. X1 1 iken x2 0 iken yaptığım işlem sonucunda ağırlıklarım yine aynı 2. 1 çarpı 2 artı 0 çarpı 2'den sonucum 2 çıktı. 2'yi threshold değerine göre karşılaştırıyorum. 1,5'tan büyük olduğu için sonucum 1 olarak bana döndü. Şimdi olması gereken değerim neydi? Bir de ona bakalım. Olması gereken değerim 0'dı. Fakat ben değerimi 1 olarak buldum. Yine 0'a 1 girişlerimizi 0, 1 olarak güncellediğimizde simetrik bir durum oluştuğu için yine 1 olarak çıkış verecekti. Yanlış bir tahminde bulunmuş olduk iki işlemde de. Fakat girişlerin 1'e 1 olduğu durumlarda yine işlem yaptığımızda 4 değerine ulaşıp Z değerini threshold değerinden geçirdiğimizde 1 sonucuna ulaşabiliyoruz. Birinci ve sonuncu işlemlerdeki, birinci ve sonuncu giriş değerlerindeki output değerlerimiz bizim olması gereken tablomuzdaki değerlerle eşleştiği halde ikinci ve üçüncü işlemlerimizde 0 olması gereken çıkışlar tahmin olarak 1 gösterildi. Yani bir hata durumu var. Doğru sonuçlara ulaşamadık. Dolayısıyla hata durumunu gidermek için biz modelimizi tekrar ileriye çalıştırmamız gerekiyor. Çalıştırmadan önce güncellememiz gereken ağırlık değerlerimiz var. Ağırlık değerlerimizi güncelleyerek doğru sonuçlara ulaşmaya çalışacağız. Peki ağırlık değerlerini neye göre güncelleyeceğiz? Delta değeri dediğimiz bir değer var. Delta değerimiz gerçek değer, olması gereken gerçek değer eksi öğrenilen değer. Yani bizim tahminimizden bahsediyor. Bu delta değeri hata miktarımızı bulmak için bizim işimize yarayacak. Gerçek değerimiz nedir? Olması gereken ikinci işlemde 0 olması gerekiyordu. Bizim bulduğumuz değer nedir? 1.
Birbirinden çıkardığımızda eksi 1 değerini buluyoruz. Yani biz modelimizdeki ağırlıklarımızı eksi 1 oranında değiştirmemiz gerekiyor. Peki eksi 1 değerini direkt uygulayacak mıyız? Yani direkt eksi 1 değerini V1 ağırlıklarından çıkaracak mıyız? Hayır. Şöyle bir learning rate değerimiz var. Yani öğrenme oranı dediğimiz değer. Öğrenme oranı diye bir katsayı belirlememiz gerekiyor. Bu katsayı bizim ağırlıklarımızın güncellemesinde doğru isabetli değerler vermemizi sağlayacak. Learning rate değerimiz bizim rastgele belirlediğimiz bir sayı değeri. Varsayılan olarak genellikle 1 ve altında değerler verilir. Ben learning rate değerini 1 olarak belirledim ve ağırlık güncelleme miktarımı delta çarpı learning rate işleminden eksi 1 olarak tekrar elde ettim. Bu eksi 1 değerini ağırlık değerlerinin üzerine azaltarak uygulayacağım. Ağırlık değerlerim neydi? 2 değerlerini vermiştim. 1 azaltıyorum ve yeni değerlerimi 1 olacak şekilde, ağırlıklarım 1 olacak şekilde işlemimi tekrar edeceğim. Aynı işlemler üzerinde ağırlıklar 1 olacak şekilde aynı girişlere 0'a 0, 1'e 0, 0'a 1, 1'e 1 girişlerine uygun şekilde ağırlıklarımı 1 olduğu zaman işlemlerimi, Z işlemlerimi, toplama işlemlerimi yaptığımda ise 0, 0, 0, 1 değerlerime ulaşıyorum. Tablomda karşılaştırdığımda da AND işleminde olması gereken çıkışların bu olduğunu gördüğüm için tahminlerim doğrudur, modelim doğru çalıştı diyebilirim. Evet, AND ve OR kapısı problemleri lineer olarak birbirinden ayırabilir problemlerdi. Yani 1 ve 0'ları tek bir lineer doğru ile birbirinden ayırarak çözümümüze ulaşabiliyorduk. Çözüm kümemizi bulabiliyorduk. Orada da aynı şekilde olacaktır. Fakat XOR kapısı problemine baktığımızda XOR kapısı probleminde 1 ve 0'ların bölgesel olarak ayrımını tek bir lineer doğruyla yapamıyoruz. Bu sebeple tek katmanlı bir sinir ağı ile bu problemi çözemeyiz. Dolayısıyla ne yapacağız? Hidden Layer adını verdiğimiz bir katman daha ekleyeceğiz modelimize. Ve eklediğimiz bu katmanla iki katmanlı, yani çok katmanlı bir sinir ağı modeliyle problemimizi çözmeye çalışacağız. Modelimizde iki adet girişimiz var. İki adet girişimizden sonra Hidden Layer, yani gizli katman adını verdiğimiz, eklediğimiz bir katman ve output katmanımız, çıkış katmanımız var. İki katmanlı bir sinir ağı modeli. İki katmanlı bir sinir ağı modelinde işlemlerimizi önceki öğrendiklerimizle benzer şekilde gerçekleştireceğiz.
Eklediğimiz katman üzerinde iki adet sinir hücremiz var. Bu sinir hücrelerinin her birine girişlerden gelen bağlantılarımız mevcut. X1 hem birinci sinir hücresine hem de ikinci hücresine giriş sağlıyor. Aynı şekilde X2 de hem birinci hücreye hem de ikinci hücreye giriş sağlıyor. Bu girişlerden sinirlere yapılan bağlantılarda yine her birinin ayrı ayrı ağırlıklarının belirlenmesi gerekiyor. Biz bunlara varsayılan değerler verdik yine. Yani ağırlıklarımıza varsayılan değerler verdik. Threshold değerlerimize varsayılan değerler verdik. Ne yapacağız? Öncelikle X1'den birinci noda, hidden layer'daki birinci sinir hücresine girişlerini toplayacağız. Ardından ikinci sinir hücresine girişleri toplayacağız. Ardından sinir hücrelerindeki threshold değerlerine göre çıkışları belirleyeceğiz. 1 veya 0. Oluşan 1 veya 0 değerlerine göre tekrar ağırlıklar çarpma işlemi yapılacak. Ve output değerimizi threshold değerimize, Q3 threshold değerimize göre belirleyeceğiz. İşlem kısmına geldiğimizde olması gereken tablomuz burada. XOR kapısına göre 0'a 0 verildiğinde 0 çıkması gerekiyor. 0'a 1 verildiğinde, girildiğinde 1 çıkması gerekiyor. 1'e 0 girildiğinde 1 çıkması gerekiyor. 1'e 1 verildiğinde, girildiğinde yine output değerimizin 0 olması gerekiyor. X1 ve X2'nin 0 olduğu durumlar için işlemlerimizi gerçekleştiriyoruz. Ağırlıklarımız 0,5 0,5 ilk toplama işlemi için. Yani neresini topluyorum? Şu an birinci nodül hidden layer'ın ilk sinir hücresine yapılan bağlantıları toplayacağım. Girişleri toplayacağım. Z1 diyorum buna. Z1 için 0 giriş, x1 çarpı ağırlığı 0,5, x2 0, 0 çarpı ağırlığı 0,5, elde ettiğim değer 0. Dolayısıyla ilk sinir hücremin threshold değeri 0,25'ti. 0,25'e göre kıyasladığımda 0,25'ten büyük olduğu durumlarda 1 çıkacağı için threshold değerimi aşmıyor ve 0 sonucuna ulaşıyorum. Ardından ikinci sinir hücrem için yine aynı şekilde girişlerimi ve ağırlıklarımı kullanarak çarpma ve toplama işlemini gerçekleştiriyorum. İkinci sinir hücremin threshold değeri 0,75'ti. Elde ettiğim değer 0'dı. Threshold değerimi aşmadığı için çıkışımı 0 olarak elde ettim. Üçüncü hesaplayacağım değer ise artık tekrar döndüğümde buradan 0, buradan 0 elde ettim. Bu 0 girişlerini ağırlıklarını kullanarak 0,5 ve eksi 0,5 ağırlıklarını kullanarak artık son Z3 çıkışımı elde etmek için kullanacağım. Tekrar geldim. Z3 için birinci girişim 0'dı. 0,5 ile çarptım, 0 elde ettim. İkinci girişim 0'dı. Eksi 0,5 ile çarptım, 0 elde ettim. Yani Z3 benim son çıkış değerimdir.
Çıkış değerimi yine Q3 son threshold değeriyle kıyasladığımda 0.25'ten küçük olduğu için 0 buldum. 0'a 0 girişler olduğu zaman 0 çıkışını elde ettiğimi görebilirim. Artık x1 0, x2 1 olduğunda, yani birinci giriş 0, ikinci giriş 1 olduğunda nasıl sonuçlar elde edeceğim? Bu işlemleri biraz hızlandırıyorum. Z1 için, yani birinci hidden layer'daki ilk sinir hücresi için 0'a 1 girişlerle hesaplama yaptığımda 0.5 değerini elde ediyorum. 0.5 değeri ilk sinir hücresinin threshold değerini aştığı için 1 çıkışını veriyor bana. Ardından ikinci sinir hücresi için toplama işlemlerini yaptığımda 0.5 değerini elde ediyorum. 0.5 değeri 0.75 threshold değerini, bu hücrenin 0.75 threshold değerini aşmadığı için 0 çıkışını veriyor bana. Ardından son artık benim modelimin son çıkışını elde edeceğim toplama işlemlerini yapıyorum. Elde ettiğim bu hidden layer'dan elde ettiğim 1 ve 0 girişlerini tekrar ağırlıklara uyguladığımda, 1 ve ikinci ağırlıklara uyguladığımda 1 çarpı 0.5 artı 0 çarpı eksi 0.5'ten 1 değerini elde ediyorum. Elde ettiğim 1 değerini artık son Q3 threshold değeriyle karşılaştırdığımda 1 threshold değerim 0.25'ten büyük olduğu için 1 çıkışını bana vermiş oluyor. Kontrol ettiğimde 0 ve 1 girişleri uyguladığımda 1 çıkışını elde ediyorum. Benim tahmin ettiğim değerde 1 olması gereken değerle eşleştiğini görebilirim. Aynı şekilde 1 0 girişleri için simetrik bir durum oluşacağı için aynı durum 1 çıkışını elde edeceğim. 1 1 girişleri için de hesaplamalarını yaptığımda 0 değerine ulaşabiliyorum. Yani tablomdaki olması gereken output çıkışlarım benim yaptığım tahminlerle eşleştiği için XOR kapısı problemini de bu şekilde çözmüş oldum. XOR kapısı problemi çözüm grafiğine baktığımızda ise threshold değerlerimize göre şu şekilde iki kırmızı doğrusal çizgi ile 1 ve 0'ların olduğu bölgeleri ayırabileceğim bir çözüm elde etmiş oldum. Peki bu çizdiğimiz iki doğrudan başka doğru çizilemez miydi? Tabii ki çizilebilirdi. Threshold değerlerimden Q1 threshold değerimi 0.25 yerine 0.2 seçseydim veya Q2 threshold değerimi 0.75 yerine 0.8 seçseydim sadece çizgiler bir miktar sağa veya sola kaymış olacaktı. Fakat aynı bölgeleri işaret etmiş olacaktı. Dolayısıyla çözüm grafiğimde hemen hemen benzer doğrular çizerek sonuca ulaşmış olacağım. Sonuç olarak bu örnek bize gösteriyor ki bazı problemleri çözmek perceptron olarak, yani tek katmanlı bir sinir ağı olarak tasarlamak mümkün olmayabilir. Bu gibi durumlarda çok katmanlı sinir ağları modellerini uygulamamız gerekiyor. Problemi önce lineer ayrılabilir olup olmadığını algılamak ve ona göre yöntem kullanmak önemli bir kriter. Tabii biz anlattığımız örnek uygulama üzerinde, yani belirli bir threshold değerine göre sonuçları elde ettik.
Diğer daha karmaşık problemler içerisinde sigmoid fonksiyonu veya relu fonksiyonu gibi farklı diğer fonksiyonlar da kullanılabilir. Bu sunumla yapay sinir ağlarına sadece bir giriş niteliğinde anlatım gerçekleştirdik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.